Olamaz, çok geç kaldım. Anne, yıldız eteğim nerede? Of ya, eteğim nerede? Şunu mu giysem? Şunu mu giysem? Hiçbirini giymesem. Ay! Anne! Taram nerede? Aa, bu çıkmıyor anne, yardım edin. Şu...
Onu Esmanur mu? Nereye gidiyor acaba? Dur bir bakayım.
Heh, artık çıkabilirim sonunda be.
Esmanur!
Efendim abi?
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşımla gezmeye gidiyorum.
Bu halde mi?
Evet.
Esmanur, bu kıyafet çok kötü olmuş. Çok çirkin. Git değiştir onu.
Ne varmış kıyafetimde, ne güzel kıyafet işte.
Esmanur, bu eteğin devamı nerede?
Abi bu görünmez etek şurada, tamam mı? Hiç merak etme. Şimdi ben gidiyorum.
Bir dakika Esmanur, sakin ol, olduğun yerde kal.
Ne oldu abi?
Senin için çok güzel bir kıyafet fikrim var.
Abi bu kıyafetten daha iyisini düşünemiyorum vallahi.
Bak çok beğeneceksin gerçekten.
Tamam, göster bakalım. Ama acele et çünkü acelem var benim de.
Sen merak etme, ben seni yetiştiririm. Şunu şu it, şöyle yapalım.
Nasıl oldum abi? Güzel olmuş muyum?
Çok güzel oldu.
Artık aynadan bakabilir miyim?
Neyse ben arkadaşlarla sözleştim. Yine futbola gidiyorum. Hadi eyvallah, ben kaçar.
3, 2, 1. Aa, bu ne ya? Nineme benzemişim ya da ne bileyim, güzel teyze yok. Anneannem.
Ah abi seni var ya bir elime geçireyim. Çok geç kaldım ya. Gitmeyeceğim işte. Ama üstümü değiştirebilirdim. Abim resmen amacına ulaştı. Yine yapayım mı?
Ne?
Yine yapayım mı?
Ne yapayım mı?
Hani nihayet.
Dur dur.
<laughs>
Çok güzel olmuş bu arada. Bunlar sana çok yakışmış.
Tamam göster bakalım. Ama acele et çünkü acelem var benim de.
<laughs>
Ya lütfen. Esmanur mu? Nereye gidiyor? Ay sesim şey yapıyor.
Wow. Sen Abuziddin'sin. Böyle yürüyemezsin.
Kız Esmanur dur geliyorum.
Bu nasıl bir gelme ya?
Esmanur bu kıyafet çok çirkin. Çok kötü.
Hiç olmamış demedi. <laughs> Ya.
Saçmalama abi. Ya. <laughs> Sen merak etme ben seni yetiştiririm.
Ya Allah'ım, bu nasıl bir Abuziddin? Öyle yürüme, erkek gibi yürü. <laughs> Ya ne biçim yürüyorsun? Abuziddin gibi yürü.
Tamam Abuziddin yürüyüşü şöyle.
Hayır öyle değil.
Öyle.
Buradan yap anne, oradan yapma mesela.
Esmanur televizyona doğru. Bir şey söyleyeceğim. Yanınızda bir Wednesday var. Şunu böyle büyütelim. Sola doğru alalım bir saniye. Sakin olun. Havada uçuyor şu anda. Ne oluyor? 2 saniye dur ya. <laughs> Durmuyor. Oynuyor sürekli. <laughs> Esmanur. Şimdi. Ay bir dakika. Bir saniye bir şey oldu. Esmanur arkandaki sehpanın üzerinde Wednesday dansı yapan bir hakiki Wednesday var. Evet 1, 2, 3 başlayın dansa. Bakalım en güzel kim oynuyor? Evet 3 tane Wednesday'imiz var. Şu an 3 tane. Siz sadece ikiniz birbirinizi görüyorsunuz.
Ne oluyor ya? Öbür Wednesday havada uçuyor. Hakiki Wednesday havada uçuyor. <laughs> Yani şu tarafta, şu çiçeklerin olduğu, şeylerin olduğu tarafta aksesuarların. Şu an arkasına geçtin Elif. İçinden geçtin, yanından geçtin. Bu ne şimdi? Dünyanın en şımarık Wednesday dansı.